Atağımız devam edecek. Szymanski. Szymanski! Şövalyenin parmaklarını kıracaktı neredeyse. Hakan sol ayağında. Mert Altun. Kapıyı çalmaya başladık. Lille kalesi birdi. Saint-Maximin kontrol. Alel Saint-Maximin bulamadı. Harika bir hücum izledik, harika. İsmail Yüksek. İsmail vurdu. Dzeko'ya doğru. Dzeko yükseldi, indirdi. Osayi direkt, direkt, direkt. Şanssızlık. İyi vurdu. Osayi Samuel direkt. Djiku. Djiku. İnanılmaz. İnanılmaz. Şova esiri yükseldi. Cenk içeride. Cenk direkt. Direkt. Yine direkt, ikinci direkt.